Casino Regal kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu arada hemen başlayacağım hocam ben.
Oo, başla.
Sen hemen bir devam edersen. Hocam sen sinekte ben maça diyeceğim.
Bu. Sunu.
Aşağı aldım, bir iki katı yaptım hocam. sekiz nerede ben yapayım? Maça arkadaşlar, Casino Regal kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Maçalinko. Sinek hocam zaten girdi. Evet arkadaşlar. Bu arada iki elden bir yirmi iki geldi. İki el olmaz. Casino Regal kanalımızda arkadaşlar hemen hızlı geçiyorum. Abone olup like atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Oynadığımız güvenli siteler açıklama kısmında. Gene hocam dümeni bana verdi. Bugün dümende ne yiyeceğiz? Hocam her zamanki gibi on bir, yirmi iki, otuz üç. Hocam şimdi neden tier? Neden tier diyeceksin? Çünkü e, on bir olsun, otuz üç olsun tier bölgesi anasını avradını ya. on dört gelir şimdi, kırk lira bıraktık orada. Komşulu oynadık ki ona az basıldı o zaman.
Hocam on bir on bir on bir.
on bir otuz üç tier bölgesinde olduğu için dedik de otuz beş dedik.
O nereye gitti amına? Keşke on dört gelseydi hocam.
Vallahi hocam dikeldir. Bokalinko gidiyorum.
En sonunda mouse aldıracağım yani.
Bokalinka Kakalinko gidiyoruz hocam. Ee, bakalım.
Tabi.
otuz beş geldi. Bir tık moralim bozuldu.
Hmm.
Tekrarlıyorum hocam. Bu sefer on dördü de yüklenelim. kırk lira çünkü az bir para eğer gelirse. Şunları bölüyorum hocam. otuz beşe de yapışınko. otuz beş tekrar yap. Allah Allah! Sıfıra da kırk lira bıraktık ya.
Sıfır geliyor o zaman hocam.
Hocam kasayı bastık. Hadi bakalım sıfır kasayı bastık. otuz beş tarafı gene bir yapar mı dedi.
İyi tir attı, tir attı, tir attı.
Güzel. otuz altı.
Güzel değil, güzel ne kelime amına.
Rahat rahat. Hocam şimdi ama ama şimdi bunun üstüne bir tık daha yapmamız lazım.
İyi.
Bakma hocam azıcık içime doğru sıçtım çünkü.
Hocam vallahi, vallahi sen ciddi anlamda çok geliştirdin hocam. Ciddiyim bu.
Evet.
Bakar mısın?
on bin seksen hocam.
Vallahi para. Bir de en baştayız, en başta.
Geldik. Geldik.
Bu aşk başka.
Boş başka. Hocam hemen otuz altıdan sonra ne yapar? on sekiz yapar mı? E, otuz altı bir de tekrar yapar mı hocam? O da olabilir. Neden olmasın? Bu arada hocam on sekiz otuz altı geleceğine inanarak otuz altı sırasına ve üst tarafı alıyorum hocam. Çünkü direkt ee, arkadaşlar sorarsam eğer üst tarafı da bu sayılar dışında bekliyorum.
Hı.
Bir yalandan aldık. kırk lira çok var. Komşulu oynadığım için onlara çok dikkat edemiyorum. yirmi bir boş. İşte bunlara dikkat etmem lazım. yirmi bir aşağıda üst taraf aldık. Yukarı ay e, alt taraf geldi işte, üst tarafı aldık biz, doğru, tam doğru söylemişim zaten.
Alt tarafı ayak.
O yüzden orada bir heyecanlandık. Ee, hocam Allah'tan otuz altı sırasına koyduğumdan bin sekiz yüz lira bir para aldık. yirmi birden. yirmi birden sonra on iki arkadaşlar. yirmi bir tekrar dedik. Hocam ben bir de şuna dikkat ettim.
Hı.
Ee, yirmi bir on birden sonra en sevmediğim sayı bir olmasına rağmen bu birli sayılardan sonra bir biri es geçmek istemedim. Güzel bastım, aldım.
Hocam bir şey söyleyeyim bak, yemin ederim.
Bir kasa daha bastım.
Yemin ederim övmek için söylemiyorum.
Bir kasa daha bastım.
Yemin ederim seni şu an tek bölmek istemiyorum. Harbiden Acun anlatıyor sanki. Tutup bağlıyorsun.
Tek kasa bastı. Gel hocam. Bir kasa basışta da doğarak geldim. İkidir kasa bastım hocam. Çünkü bu böyle gitmez. Bu böyle gitmez. Bir tık arkadaşlar hatamı söylüyorum. Komşulu oynadığım için hocam kırk liralar falan kalıyor. Orada az kaldığı için oraları düzeltemiyoruz.
Hocam aynı serilikte anlatsana. Vallahi dinlemek istiyorum.
Tamam.
Ciddiyim bu.
O kırklarda durduğumuz için oraları bir halletmem gerekiyor arkadaşlar. Komşulu oynadığımdan onlara çok dikkat edemiyorum. Onlara da gelirse eğer bu parayı e, azalacağımızın anlamına gelir. Bir bu sefer yirmi dokuz, on dokuz, yirmi dokuzu bekliyorum. E, çoğunluk ikisi e, yirmi dokuzdan sonra hem yirmi dokuz hem on dokuz Woz'un olduğu için e, Woz'un ağırlıklı oynadım. Yani Woz'un hepsini aldım arkadaşlar. dokuzdu da tabii ki es geçmedim. dokuz var yanında ama komşulu oynadım, on dörtte de var.
<laughs> on dört daha on dört. on dört de iyi hocam.
on dört var çünkü çünkü Woz'un oynadım.
yirmiye bak, yirmiye.
Üst taraftan yirmi iki şöyle komşulu oynadım.
yirmiye bak, yirmiye. Yok yirmi bomboş.
Hocam zaten dokuz, on dokuz, yirmi dokuzda on dört, otuz bir, dokuz alıyorum hocam direkt.
Var orada da var on iki. Ananı sik.
on iki bin altı yüz, on sekiz bin dört yüz altmış yaptı. Hadi bakalım elden gel bakalım nereye kadar gideceğiz. sıfır, beş, on, beş, yirmi, beş, otuz, otuz beş. Diyeceksin ki hocam
yedi, a, bak. Hocam.
rahat.
Am, yediye bas diyecektim.
Rahat.
Diyeceksin ki der demez hocam. Biz birbirimizi
Diyeceksin ki beş, on, on beşler niye yaptın? Hem yirmi dokuz var hem on dört var hocam.
Hı.
Ama neden yaparsın? on dördün yanında yirmiye giderkenki gibi gördüğüm için yirmiye gideceğini varsayarak yaptım bu işi.
Ananı avradını ya.
Ananı avradını be. Ulan onun yanına düştü.
Ulan iki yanı da dolu lan.
He, iki yanında dolu. Tam ortasında.
beş de dolu, on da dolu.
on da dolu. Yani dedim ki on dört yirmiye gider, yirmiye atacak gibi hesaplayarak beşli onlu sayılar oynadım.
otuz da dolu.
O yüzden olmadı. Şimdi hocam hemen bir otuz ikiden başlarız. otuz ikiden başlarız. Şimdi bir de gel bakalım hocam şöyle bir otuz iki evi. Hocam bu senin taktiğin, bunu senden öğrendim.
Evet hocam, evet hocam.
Şimdi Woz'unu da doldururum.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Komşulu komşulu.
Yemin ederim. Bu videoyu yükledikten sonra bir daha izleyeceğim. Bak sözüm olsun sana. Yemin ederim be. O kadar iyi konuştun, o kadar iyi böyle beni bağladın yani şu an, anladın mı?
Al hocam bağlamam bak bakiyeye bak, hadi bakalım. Bağlamaya bak şimdi.
Hocam bana bu bunu bana verince benim elim ayağım titriyor. Bana iki bardakta doldurdum. Benim ateşim çıktı.
Hocam yaptığın da iş değil de.
otuz iki vur bakalım. on iki de var ama çok az var.
Ananı sikeyim ya.
üç raker bıraktı, iki raker bıraktı. Ulan Wozen'dan gele gele.
Hocam böyle gerek yok ki ama on altı bin lira basılır mı ya?
Hocam arada bir heyecan istemiyor musun?
Hocam heyecanı mı var yeter.
Hocam on iki be.
Yani hocam gözünü seveyim.
on iki be. on iki.
Gerek yok ki vallahi gerek yok.
<laughs> Şunu bir
Oynama daha ya vallahi bırak bak.
Hocam, hocam şunu bir yirmiye tamamlayarım.
Ciddiyim.
Oradan sonra da çıkarım. Şimdi sıfır. Hop yirmi bir.
Ya bırak üstünü ben tamamlarım ya.
Hocam bir dur, aşağı kısmı da alırım. yirmi bir komşulu oynarım.
Ya hocam ne yapıyorsan yapamam ya.
sıfır kısmını da alırım hocam. Bir Wozen'dan otuz birli dokuzlu komşuları da oynadık.
Hocam.
Şöyle güzel, hadi bakalım.
Vallahi.
Hazır camı kapattın hocam sen de. Gene elim ayağımı tutamadım ama rahat ol hocam.
Hocam vallahi bak yaptın normal. Yani düzgün bir oyun değil bak bu şu an.
Hocam sıkıntılı ama bak. Bak. Bak işte. Dur artık da bakalım dokuzda da var, hadi bakalım komşuluğu.
Vallahi ben yemin ederim sevinemiyorum. Bak yemin ederim.
Hocam bir tık.
Böyle oynanmaz hocam. Vallahi böyle oynanmaz.
Hocam bir tık, bir tık manyaklık var. Bir tık manyaklık var.
Ben oynamam böyle bir oyun.
Tamam hocam, senin için burada artık ne yapayım hocam be?
Yeter yeter yeter. yirminin üstü senin olsun vallahi. yirminin üstü senin olsun.
Tamam.
Hala oynuyor amına.
Şey hocam yirminin aşağısını emmem. Vallahi Allah çarpsın emmeyeceğim senin için. Hocam gerçekten bu mouse'u eline alınca hemen bir geri aldık hocam. İnmem dedim. Sana söz verdim, inmem dedim.
Yeter vallahi yeter hocam. Ciddiyim bak.
Tamam.
Bundan sonra ben oynayayım vallahi. Eskisi gibi ben oynayayım hocam. Böyle yürek dayanmaz ki buna, gözünü seveyim ya.
Hocam camı kapatmaya gitmezseydin o kadar basmazdım. Cama gittin ya, ben o ara hemen boşluk buldum.
Ya bana tamam dedin.
Şey yaparız. Bakalım. Bakalım hocam. Bu arada Casino Regal kanalımıza abone olup like atmayı, kaç geldi?
Vay anana abi yirmi mi geldi?
yirmi geldi. Ben de öyle gördüm. yirmi geldi. Casino Regal kanalımıza arkadaşlar abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Oynadığınız güvenli siteler açıklama kısmında.
Tamam baba kapat.
Teşekkürler.
Arkadaşlar görüşürüz. Sağ olun, ben kapatıyorum, bu durmaz çünkü.